Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün otobüs simülatör oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar siz de kanala abone olmayı like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ha, firma oluştur ve mevcut hesabım. Hemen firma oluşturalım arkadaşlar. Arkadaşlar siz de kanala abone olmayı like atmayı unutmayın. Ben firma oluştururken siz de kanala abone olmayı like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, oyunumuz şu anlık başladı. Hemen çarpı işaretine basalım. Arkadaşlar siz de kanala abone olmayı like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bize şimdi bakın ne yapıyoruz var. Bize seferler diyor. Seferlere basalım. Bakalım bizi nereye bekleyecek. He, Tekirdağ'da Kocaeli'ye.
Kocaeli, Kocaeli İstanbul'a çok yakın.
Kartlara basalım. Biraz daha bilet fiyatı. Baya baya bir çoğaltalım. Baya baya.
100 lira olsun.
84 lira. Onayla dedim arkadaşlar. Saate bakalım. Onayla dedim. Yemeğe bakalım. Bir tane su olsun. Ne olsun? Ve sandviç olsun. Onayla dedik. Onayla dedik. Ve arkadaşlar oyna diyoruz. Ve oyunumuz açılıyor. Bir tane bir altın verin, hemen bekleyin. Neyse bekleyelim. Şimdi bakın arkadaşlar, şurada bir tane hemen bir tane altın verirsek arkadaşlar. Bir tane altınımız gidiyor. Evet, evet, evet. Evet, evet, evet ve tamam, açıldı arkadaşlar. Başlıyor. Hemen arkadaşlar. Ha. Bu ne ya? Ha, tamam, şimdi başlıyoruz. Başladık arkadaşlar. Bakalım bizi neler bekliyor arkadaşlar. Ha? Atlıyorum. Bu arada arkadaşlar şöyle yapalım. Bakın. Bekleyin. Tam bir türlü düzeltemedim.